Bravo kedi, bravo. Polisin ana anonsu gibi. Ben bu saatte sokağa çıkarken karşıma kimse çıkmasın. Kedi beslerken. Bravo, okey. Polis de anons yapıyor, ben de. Bravo kedi. Olay bu. Bravo kedi. Bravo. Ha, Faik Bey. Annem merhaba, nasılsınız? Merhaba Aytu.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkürler.
Kimin evinden geliyorum?
Kimin evinden?
Elanur Kula.
Pe.
Buluştuk biraz.
He, doğrudur.
Onlar ne zamansa alacağız buraya.
Ay alırsın. Bize eskort lazım, eskort.
Video mu çekiyorsun?
Aynen video çekiyor.
Eyvah.
Bize eskort lazım, eskort.
Ford mu olsun?
Ford olsun.
Şey olmaz mı Fiat Escort?
Fiyat <laughs> ikinci el olsun. Hazır.
Video, video çekmeseydim konuşurduk.
Mua o, olsun olsun.
Video çekiyorum.
Bu da argolu video oldu. Küfürlü video. Aynen. Benim öyle
Oğlum videodakiler duyacak. Başka çekme hadi.
olsun olsun. Yok yok. Çekeriz çekeriz.
Yani.
Haftada bir, bir video aynen. Bravo Aytu, bravo kedi. Oldu. Çıkı çıkı çıkı. Bize kedi, anladın mı? E, eskort lazım, eskort. Ben paralarımı bir daha yedirmem. Kendini şey yapan sahte şeyler gibi. Anladın mı? Bravo kedi. Aferin bak. Kuru mamayı tazeledik. Şimdi de salam vereceğiz. Alkolsüz eskort. Alkolsüz. Anladın mı? Bravo kedi, bravo. İşini yapacak, görecek. İşini yapmıyorsa bize bulaşmayacak. Bravo kedi. Aferin. Hı hı.